Uyguladığımız ekonomi programı üzerinde şüpheler oluşturarak seçim sonrası için felaket tellallığı yapanlar her zamanki gibi kısa vadeli vurgun amaçlıyor.
Kur beklentileri havada uçuşuyor, yanıltıcı haberlerin ardı arkası kesilmiyor. Ekonomi, seçim öncesi en fazla spekülasyona maruz kalan alanların başında geliyor. Merkez Bankası'nın piyasa katılımcıları anketi gizli rapormuş gibi sunuldu. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in birçok söylemi de çarpıtıldı. Kura müdahale edileceği, vergi artışına gidileceği söylentisi yayıldı.
Bazıları tezvirat yapıyorlar. Efendim bu seçimlerden sonra şu olacak, bu olacak, ülkede şöyle şeyler değişecek. Değerli arkadaşlar, bunlara hiçbir şekilde prim vermeyin. Spekülasyonlara, manipülasyonlara hiçbir şekilde prim vermeyin.
Seçim arefesinde bir güvensizlik, bir belirsizlik yaratmaya yönelik belli ki kasıtlı üretilen bir takım spekülasyonlar. Vatandaşımıza da, piyasalara da, iş alemine de sürpriz yapmayacağız. Orta vadeli programda bizim maliye politikası ile ilgili ortaya koyduğumuz vizyon neyse onu uygulayacağız.
Ekonomik gerçeklikten uzak söylemlerle amaç hem borsa hem de kurda hareketlilik yaratmak. Vatandaşı paniğe sevk ederek piyasa istikrarını riske atmak. Peki ortaya atılan iddialar ne kadar gerçekçi?
Öncelikle bu yapılan spekülasyonları ben yersiz buluyorum ve bunların hiçbir şekilde de iktisadi bir temeli yok, rasyonel bir temeli yoktur. Neden diyeceksiniz? Bakın son süreçte Türkiye'de cari dengede bir iyileşme durumu söz konusu. Yine aynı şekilde C D S'te bir düşüş durumu söz konusu. Bunun yanı sıra aynı zamanda da biliyorsunuz artık kredi derecelendirme kuruluşlarının Türkiye'ye dair not artışları başlamış durumda. Diğer taraftan Türkiye'nin gri listeden çıkartılma süreci Haziran gibi e, tamamlanmasını bekliyoruz. Bunların hepsi T L'nin daha güçlü olması için gerekli olan gelişmeler.
Seçimlere sayılı günler kala artan spekülatif haberler, İletişim Başkanlığı Dezenformasyonla Mücadele Merkezi'nin de gündeminde. Son dönemde birçok haber yalanlandı. Sermaye Piyasası Kurulu da yanıltıcı haber yapanlarla ilgili suç ihbarında bulundu. Uzmanlar, yaratılan bu bilgi kirliliğine karşı vatandaşları uyarıyor.
En nihayetinde bu algının bozulması bir takım yapıların, grupların işine gelebiliyorken ülke menfaatleri açısından da zarar verebilecek kısa vadeli fiyatlamaların oluşmasına zemin hazırlıyor. Dolayısıyla aslında bu sosyal bir bilinç. Finansal okuryazarlık seviyenizin düşük olduğunu düşünüyorsanız sosyal medyada, özellikle altını çiziyorum, yetkili merci ve bunların temsilcileri haricindeki profillerin beyanatlarını çok da ciddiye almamanız gerekiyor.